Diğer bölgeler için evet, saç ekimine yolladığımız çok danışanımız oluyor ama saç alınan bölgeden tekrar saç çıkmayacağı için mecbur olarak biz işleme alıyoruz. Birinci sırada saç ekimi sonucunda oluşan kişilere yaptığımız işlemler var. Bu işlemlerde ense bölgesinden aşırı derecede yanlış ve çok alınmış saç kökleri sonucunda ense bölgesinde, donör bölgede çıplaklaşma başlamış ve heterojen bir görüntü başlamış. Biz bu çıplak derinin görünümünü kapatmak için o bölgede saç simülasyonu işlemi uyguluyoruz. Kişi bize geldiği zaman bizim ona sorduğumuz tek bir soru var. Enseyi uzun mu kullanacaksın, kısa mı kullanacaksın? Kısa kullanacaksa üç numara tıraşlanmış efektine göre ense bölgesinde seyrek bir görüntü çalışıyoruz. Burada hemen hemen yüz kök santimetre kare başına kullanıyoruz ve bu şekilde ense tıraşı e, olacak şekilde rahat geziyor. E, diğer bir kişi de uzun kullanacağım diyor hocam ensemi. Hani ben e, ensem uzun kalsın ama aynı zamanda yanlardan da veya işte bir e, rüzgar çıktığı zaman veya elim değdiği zaman veya işte yastığa uzanıp kalktığım zaman bu bölgede saçlar açılmasın, dip gözükmesin istiyorum diyor. Biz buna da biraz daha santimetre kareye yüz değil de santimetre kareye bir yüz yirmi yüz otuz arasında bir kök çalışıyoruz. Bu da hemen hemen yüzde altmış yüzde yetmiş yoğunluğa geliyor ve kişiyi tatmin ediyor. Bu şekilde en az bir iki sene üç sene boyunca bu donör bölgesini kapalı şekilde kullanıyor. İkinci kategoride ise saç ekimi yapmış bir kere ve ense bölgesi artık kötü gözükmenin sınırına gelmiş kişiler var. Saç simülasyonu için geliyorlar bana ve kesinlikle biz onlara saç simülasyonu yapamıyoruz. Çünkü tepe bölgesi de zaten çok az bir seviyede tutmuş. Biz ona şu teklifle gidiyoruz. Diyoruz ki e, git bir saç ekimi yap. Güzel bir hekimde güzel bir şekilde ense bölgenden alım yapılsın. E, sonra gel tepem böl- tepe bölgende bir yüzde yirmi yüzde otuz yoğunluk minimum olsun. O bölgede homojen bir alan biraz çıksın. Sonra biz senin açılan donör bölgeni kapatalım. Aynı zamanda gerekirse üst bölgeye de işlem yaparız. Yani bu sayede kişi hem tepe bölgesinde yoğun bir görüntüyü elde edebiliyor hem de donör bölgem daha fazla açılır korkusuyla saç ekimi yaptıramadığı için biz bu konuda ona destek sağlamış oluyoruz. Kişi gidiyor, yaptırıyor saç ekimini, ensesi açılıyor, geliyor. Biz enseyi kapatıyoruz. Gerekli yoğunlukta tepe bölgesine de isterse bir yoğunlukta oraya sağlıyoruz. Bu şekilde en azından e, onu rahatsız edebilecek şekilde olan psikolojik durumundan kurtarmış oluyoruz. Yalnız şunu söylemeliyim ki e, bu bahsettiğim durum saç ekiminden kesinlikle yüzü gülmemiş, e, bunu hayatında gerçekten problem etmiş kişilerde uygulanan bir yöntemdir. Herkes için bu yöntemi kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.